İnsanların yüzünden burada şey çıkartıyorsun.
Bir şey yapmıyorum. Bak.
Çıkartıyorsun. Çıkar.
<laughs> Anne ağzıma. Dur bir dakika yapma.
Çıkartıyorsun. Sen manyaksın. Ha, o insan,
Amına koyarım vallahi.
o insanların yüzünden bu hale geldin.
Nerede o kaplumbağa terbiyecisi?
Ya manyak mısın sen?
Manyağım ben. Amına koyacağım o kaplumbağa terbiyecisini şimdi.
Terbiyesizler. Ben o kadar uğraşmışım ama böyle.
Uğraşma öyle şeyle. Amına koyduğumun kaplumbağaları.
Yapmayacağım zaten. Devam.
Terbiyeli, terbiyesiz mi bunlar? Amına koyduğumun kaplumbağası. Isırıyorsun bir de ayıp ya. Ayıp bir de ısırıyorsun beni ya. İnsanoğlunu ısırır mı ya? Amına koydum. Kaplumbağa terbiyecisi. Anasını sikerim malı. Anasını sikerim malı. Bu amına kodumun çocuğu kaplumbağa. Terbiyesiz mi lan kaplumbağa? Amına kodumun ibnesi senin. Ha amına kodum malı.
Ya tamam. İyi.
Git. Tamam. Sinirim yatıştı.